Hepinize merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte L G S yüzdelik dilimleriyle alakalı e, ikinci tahmin videomu çekeceğim. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, video beğenirseniz de like atmayı unutmayın. İlk olarak arkadaşlar giren öğrenci sayıları, vaktinizi burada çok almayacağım. E, ilk videomda daha bir sürpriz bir takvim, e, sürpriz bir tahminde bulundum. Yani onun olma olasılığı buna göre daha düşük. O yüzden bu video daha önemli arkadaşlar. E, çok izlendiği için bir video daha çekmek istedim. Ben sürpriz bir sonuç olur diye düşünüyordum. Yaptığım araştırmalara göre, araştırmalara göre ve analizlere göre. Bu da arkadaşlar diğer analizlerime göre yaptım. Biraz daha inceledikten sonra ikinci tahmin olma olasılığının daha yüksek olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu videoyu pür dikkat dinleyin. Öğrenci sayıları arkadaşlar birbirine yakın. yirmi dörtte daha az hatta. yirmi iki yirmi üçte bir milyon yüz bin civarı iken yirmi dörtte bir milyon. O yüzden öğrenci sayıları yirmi dörtün de yine geçiyorum. Ee, şimdi en önemlisi derslerin zorluk seviyelerine bakalım hemen. Şimdi arkadaşlar yirmi üçe göre yapmayacağım. Yani birinci videoda yaptım. yirmi üçe göre, o yüzden bunu sileyim. yirmi üçe göre seviyelerini söylemeyeceğim. Yani yirmi dört yirmi üçe göre bir tık daha zor. yirmi dört daha zor. Ee, o yüzden yirmi iki ile yirmi üç arasında bana daha makul görünüyordu. Ama bu ikinci tahmin videosunda yirmi ikiyi de biraz daha ayrıntılı inceledikten sonra hem de diğer öğrencilerin verilerine göre Ee, burada daha yirmi iki ile yirmi bir arasında olabileceğini düşünüyorum. Hatta yirmi ikiye daha yakın tabii. yirmi bir gibi olmaz. Çünkü yirmi bire göre yirmi dört sınav daha kolay olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden yirmi bir ile yirmi iki arasında olma ihtimali daha yüksek birinci videodaki tahminime göre. O yüzden arkadaşlar yirmi bire göre kesinlikle olacağını düşünmüyorum bu arada. Yani yirmi ikiye daha yakın, yirmi bir ile yirmi iki arasında olur diye düşünüyorum. Biraz derslere, zorluk seviyelerine bakacak olursak da fenleri yakın yirmi iki ile yirmi dördün. Matematikleri arkadaşlar yirmi ikide daha zor. Onu inceledim. Bu yüzden bunların, bunların ortaladığını düşünürsek Türkçe'de bir tık kolay yirmi dörde göre. yirmi dördün Türkçesi gerçekten sözel kısmı daha zor yirmi ikiye göre. O yüzden arkadaşlar bu zorluk seviyelerini e, hesaba katarsak ya yirmi iki ile yirmi dördün yakın, hatta yirmi dördün bir tık daha zor olduğunu söyleyebiliyorum. O yüzden arkadaşlar yirmi iki, yirmi bir ile yirmi iki arasındaki yüzdelik dilimlerine bakın. Diğer videom yine söylediğim gibi o bir sürpriz bir sonuç. Tabii o da olabilir de onun olma olasılığı buna göre daha düşük. yirmi iki ile yirmi üç arasında yirmi ikiye daha yakın, o daha düşük. Bu daha yüksek arkadaşlar. Bu tahmine göre, bu yüzdelik dilim tahminine göre hareket etmenizi tavsiye ediyorum ben. Zaten sınav sonuçları da açıklanacak, az kaldı. O yüzden bu tahminim yirmi ile yirmi iki arasında olacağım. Yüzdelik dilimlerin yirmi ikiye daha yakın olacak tabii yirmi bire göre, çünkü sınav Daha kolay yirmi dört sınavı. O yüzden böyle bir tahmin videosu yaptım. Hem de arkadaşlar bu tahmin videolarını hazırlarken hem yıl yıl soruları da baktım sizin için. Hem de Facebook sayfalarında bizim öğrenci gruplarımız var. Oradan da anketler oluyordu. O anketlerden de baktım. Kendi Facebook grubum da var. Oradaki anketler sonucunda ve eğitim uzmanlarının eğitim uzmanlarını dinledikten sonra ikinci tahmin videomun olma olasılığının daha fazla olduğunu düşünüyorum birinci videoma göre. İnşallah arkadaşlar e, istediğiniz yerlere gelirsiniz. Bu bir son değil yani. Aslında bir başlangıç. Böyle düşünün. Yani istediğiniz lise olmazsa illa o liseye gitmek zorunda değilsiniz yani. Bir sürü lise var. Bir lise olmadı, başka liseye gidersiniz. Sonra o lise hayatınızı şekillen, kendiniz şekillendirirsiniz. Yani biliyorsunuz haberlere falan çıkıyor. Meslek lisesinde okuyanlar da öğrenci yani. Meslek lisesinde okuyunca direkt istediğiniz şey olamıyorsunuz değil. Ya da istemediğiniz, istediğiniz lise gelmezse o liseye giderseniz oku, direkt dersleri falan bırakmak da değil tabii ki de. Gittiğiniz liseye adapte olmaya çalışın. İstediğiniz sonuçlar gelmezse, yani bu sene bir tık e, bence haksızlık yaptılar çalışan öğrencilere karşı. Çünkü matematik sorularının ben bu kadar e, ortama, ortalama olan sorular yoktu yani. Orta sorular yoktu. Full kolay ya da zor sorular vardı. <laughs> İlk dört soru kolay kolay. İlk dört sorudan sonra <laughs> zorlamalar başlamış. E, kitapçığı da inceledim. Böyleydi arkadaşlar bu videom. Bu arada ilk videoma çok şey geldi. <laughs> Linç, linç de geldi. İzleme de geldi. Teşekkür ederim ama yine. Ee, o videomda ben daha çok bir sürpriz bir sonuç olur diye düşünüyorum. Yani çünkü yirmi üçte de sürpriz oldu. Her sene sürpriz olabiliyor. Çünkü <laughs> Milli Eğitim Türkiye sürprizlere açık bir ülke zaten ve eğitim sistemimiz var. O yüzden bu, e, bu yüzdelik dilim tahminimin daha doğru olduğunu düşünüyorum diğer videoya göre. İnşallah hedeflerinize ulaşırsınız. Yine dediğim gibi. Ee, başka da diyeceğim bir şeyim yok. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar tekrar e, beğenebilirsiniz. Likelayabilirsiniz. Yorumlardan da yine bana sorularınızı yazın ilk videodaki gibi. E, ilk tahmin <laughs> videomu da beğenmedi kimse bu arada. <laughs> Biliyorum, sizi de anlıyorum tabii psikoloji, psikolojinizi. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İnşallah istediğiniz lisede, istediğiniz liseyi kazanırsınız ve hedeflerinize, hayallerinize ulaşırsınız.